Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum şimdiden. Bir de çit mobilet videosu yapalım dedik. Biraz yoğun istek var bu konuda. Elimizden geldiği kadar debriyajın bazı sıkıntıları nasıl olur olmaz, onları ne yapmamız lazım, onları anlatmaya çalışacağım inşallah. Dikkat dinlerseniz. Önceki videomda bazı arkadaşlar tam dikkat dinlemediği için bir sürü sorular aldım. Onlara da cevap verdim elimden geldiği kadar. Yoğunum. O yüzden çok fazla ara sıra e, e, girip cevaplayabiliyorum. Demek istediğim şu arkadaşlarım. Bu Konya merkezimizden bir kardeşimiz, gitmediğimiz motorcu, yaptırmadığımız usta kalmadı. Her türlü masraflarını yaptık. Her türlü paralarını verdik. Hiç parasını pulunu parçasını esirgemedik diye gitmiş. Olmamış, becerememişler. Bir de bize denedi. Motoru ben teslim ettim demeyeyim de. E, dükkana geldi. Şöyle bir beş altı metre gitti geldi bir. Abi motor pati çekiyor dedi. Çok güzel olmuş maşallah dedi. Eline sağlık dedi. Çocuk sevindi. Bizim amacımız da bu zaten. Birinci şart müşteri memnuniyetidir. Biz bu motoru ne yaptık? Sadece motor tarafını şey yaptık. E, tamir bakımlarını yaptık. Ara birleştirme demirlerini değiştirdik. Sinyal kırk yedi tek sekman. Onları değiştirdik. Dik manifold. on dokuz karbüratör. Avrupa karbüratörleri var. Alt sarı, e, alt sarı alüminyum. Başka hiçbir tarafını ellemedik. Kadrosunda ufak tefek var ama onları daha sonra yapalım abi dedi. Şimdi arkadaşlar demek istediğim şu. Motor giderken çift veya tek. Tam gaz verirsin, salarsın, biraz akıntıda gider. Daha sonra gaz verdiğin zaman da motorda şöyle bir şöyle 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 sallanma olur. Bunun neden olduğunu anlatacağım. Bu arada ara topuzunu da değiştirdik. Arkadaşlar bakın e, o sallama derdi şundan meydana gelir. Oynar paletten. Bunda şöyle şöyle boşluk varsa bu her türlü motor sallar ve kranka zarar verir. Biz bunu hem e, bir de bol kayış aldık yanımıza. Bunu göstereceğiz size giderken. İnşallah trafik el verir. Bunu anlatmaya çalışacağız. Yürüyenlerinde sıkıntı var dedim. Dursun abi dedi. Tam rahat dönmüyor. Ön üzerinde boşluk var. Dedim oğlum kırar. Sıkıntı olmasın. Ağır motor, süratli motor, kuvvetli motor. Daha sonra yaparım inşallah abim dedi. Tamam dedik biz de. Her zaman söylüyoruz ya. Müşteri ne derse biz onu yaparız. <clears throat> Zaten bunu biz sevmeyiz biliyorsunuz böyle şeyleri.
on numara kompresör var. Demiştim herhalde kırk yedi tek segman diye. Mobis egzoz. Kapalı egzoz şehir içi. Tam şehir içi motor. Fazla yakmaz. Gaz verdiğin zaman motor altından fırtacak gibi olur. Ama Ramsey egzoz gibi de uzun açmaz. Bunları biliyorsunuz zaten. Bu şekilde. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şuradan ileriden gideceğiz. Tekrar öbür tarafa geçeceğiz. Yolun öbür tarafına geçeceğiz. Orada biraz sürat denemesi falan deneyeceğiz. Yani aşırı sürat değil de biliyorsunuz zaten motor yeni bakımdan çıktı. Silindir yeni. Kilitlenmesin Allah korusun, ne olur olmaz. Bakın. Burada böyle gideceğiz. Karşı yoldan böyle atlayacağız. Böyle gideceğiz. Bazı şeyleri göstereceğiz. İnşallah umduğumuz sonuçlara varırız. Sorunuza cevap veririz. Zaman ayırıp seyrettiğiniz için, beğendiğiniz için, güzel yorumlar yaptığınız için teşekkür ediyorum şimdiden. Şimdi videomuzu durduralım. Motor çalıştıralım, gidelim bakalım nasıl olacak. Hadi Allah bismillah.
Abi çok rüzgar var, bu ne ya? Hadi bir daha. Yol boş. Çıkma lan.
Bir de unutmadan şunu söyleyeyim. Konyalı motoru laranta saymasını sevmez. Neden? Gaz kesince motor boğulamasını ister. Arazi verince çat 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 ötmesini ister. Hem Ramsey hem e, şeyde e, Nobis'te düz oturak sever. Ayaklarını yana koyar. Arkasını çok sever. Şimdi ne yapacağız? Bol kayış takıp debriyajın ne yaptığını göstermeye çalışacağız. Durduralım tekrar videomuzu. Bir daha başlayalım. Hadi Allah bismillah.
Neyse bu kadar yeter. <laughs> Bayağı bir e, şey rüzgarlattık motoru. Acayip iyi oldu. Epeyden beri de böyle yapmıyordum. Arkadaşlar aşağı yukarı on beş dakikadan beri motora biniyorum. Motorun ısısı çok normal. Bakın ellerim şu anda buz gibi motor. Ha işte bu çok önemlidir. Ama motor buz gibi diye basılmaz. Unutmayın. Rodaj çok önemlidir. bir litre benzine kırk beş gram yağ koyacaksınız. Böyle bir ay devam edeceksiniz. Hangi sinir olursa olsun. En kalitelisi en kötüsü. Önemli değil. Elimizden geldiği kadar bunları tarif ediyoruz, anlatıyoruz. Umarım inşallah bunları anlamışsınızdır. Şunu anlamışsınızdır. Şu sallamayı anlamışsınızdır.
Ee, böyle yaptığı zamanlarda arkadaşlar gazı kesin. Kayıştan da olabilir, unutmayın. Kayışta yap, yıprandıysa ondan da olabilir. Ee, motorun kayış sistemi nasıl olması lazım? Bakın onu da göstereyim. Bak şu çok normal bir şekilde bak. Motor en fazla bir iki santim geri geliyor bak. Bakın hop işte bu kadar. Bakın. Çok dar kayış iyi olmaz. Çok da bol iyi olmaz. İşte bu şekilde. Çok normal. Bakın. Böyle olacak. Bunun ona göre sekiz yüz yirmi beş, sekiz yüz on, sekiz yüz on üç buna göre yayın kendine göre ve e, yumuşak yayı da kullanmayın. Sert yay olsun. Çok da sert değil. Aşırı sert değil. Bu şekilde tertemiz takın. Gazı verdiğinizde giderken motor böyle böyle yapıyorsa gazı kesin abicim. Tekrar yeniden yavaş yavaş gaz verin. Motoru babalattırmayın. Şu karangı yemeyin abicim. Motorunuza makinenize yazık olmasın. Bundan sonra tamirci ararsınız. Şimdi birazdan tekrar e, motorun sahibi az ileride şurada. Şurada az ileride şu tarafta. E, ona yanına gideceğim. Motorun olup olmadığını. Abi bu zamana kadar işte bilmiyormuşuz. Biz buna şimdi yapılıp da binince dediğini kendi kulağınıza, kulağınıza duyacaksınız. Durum bu şekilde. Videomuzu durduralım. Motorumuzun sahibinin yanına gidelim inşallah. Ustam Allah kabul etsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Arkadaşlarım, değerli seyreden arkadaşlarım. Bu motor bu arkadaşımızın. Bu arkadaşımız burada bunu yapar. Bu da küçük panisi. Usta motorun olmuş mu? Bindin baktın kontrol ettin mi?
Ustam çok güzel olmuş, eline koluna sağlık.
Sen bu zamana kadar çite mi biliyordun?
Bilmiyormuşuz ustam çiteyi.
Şimdi oldu mu?
Harika.
Harbiden ama delikanlıca.
Harika. Gerçekten eline koluna sağlık.
Durum bu. Bizim bütün aradığımız şey budur.
Herkes para verir. Herkes masraf harcar. Her usta çit yapar. Ama en son nedir? Ustam eline sağlık. Hakkımız helal olsun. Yolun açık olsun. Amacımız budur. Ustam güven. Çalışmaya devam inşallah.
Ustam Güven Küçük. Ayarı veriyor elli altıdan.
elli altı Mustafa.
<laughs> elli altı elli altı. <laughs>
Hepinize teşekkür ediyorum. Eyvallah, sağ olun, var olun.